Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle ikinin katları artı iki ilmek olarak kolay iki şiş örgü modelinin anlatımını yapacağım. Şöyle birinci sıra ön yüzündeyim. Lastiğinizi yaptıktan sonra dilediğiniz lastiği arkadaşlar şöyle bir sıra düz olarak örüyorum. İkinci sıra arka yüzündeyim. Sırası gelen ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ördükten sonra üçüncü sıra ön yüzüne geldim tekrar. Şimdi burada bir iki atlıyorum, hemen şu araya giriyorum. Bir tane ilmek çıkarttım, biraz da uzattım. Bir doladım. İki ilmeğimin ikisini beraber düz örerek kestim. bir, iki, üç tane ilmeğim oldu. Tekrar şu iki ilmeğin arasına girdim. Bir doladım. İki ilmeği düz yönden örerek kestim. Tekrar bir, iki atlıyorum. Hemen şu araya bir doladım. İki ilmeği düz yönden örerek kestim. Tekrar iki ve üç. bir, iki. İkinci ilmeğin bakın şu ara boşluktan bir ilmek aldım, uzattım, bir doladım. İkisini bir düz yönden kestim. Tekrar çıkardım, bir doladım. İki ilmeği düz yönden kestim. Kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Modelimin dördüncü sıra arka yüzündeyim. Şimdi burada benim ilmeklerim üç üç şeklinde. Bir değil, şu ikinci olan ilmeği alıyorum. Örmeden şişime aldım. İpimi kendimden tarafa alıp bu iki ilmeği ters yönden örerek kestim. Tekrar ikinci olan ilmeği bakın örmeden aldım. İpimi kendimden tarafa aldım ve iki ilmeği ters yönden şöyle kestim. Tekrar İkinci olan ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa aldım. İki ilmeği ters yönden kestim. Tekrar. Bakın modelimizin ikinci sırası da bu şekilde. İkinci ilmeği örmeden alıyorum. İpi arkaya alıyorum. Yani ters yönden iki ilmeğimi beraber alarak kesiyorum. İkinci ilmeği şöyle örmeden aldım. İpi arkaya aldım. İkisini ters yönden şöyle kesiyorum. Kenar ilmeğini de örerek sıramı bitiriyorum. Böylelikle dört sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi bir kez daha şöyle tekrar edelim beraber. Düzümüzü düz, tersimizi ters örelim. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini de ördüm. Böylelikle üçüncü sıra ön yüzüne geldim. Şimdi şöyle ikinci olan bir, iki. İkinci olan ilmeğin aradan girdim. Bir doladım. İki ilmeği düz yönden kestim. İkinci ilmeğin aradan girdim. Bir doladım. İki ilmeği düz yönden kestim. Tekrar. Sıramı bu şekilde tekrar ediyorum. Bir doladım. Bakın çok basit, çok hızlı ilerliyor. Ve kenar ilmeğini de ördükten sonra modelimin arka yüzüne geliyorum. Şu ikinci olan ilmeği örmeden aldım. İpimi kendimden tarafa aldım ve şöyle bakın kesiyorum. İkinci ilmeği aldım.
Tekrar şöyle ters yönden kesiyorum. Yani aynı sayıyı elde ediyoruz arkadaşlar. Kamera arkasında sizler için şöyle hazırlamış olduğum güzel, dilediğiniz üç parça yeleklerde ya da yakadan başlamalı yeleklerde kullanabileceğiniz güzel bir bebek örgüsü arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.